Y K S'ye son yirmi dört gün, hayallerimize çok az kaldı. Çok değerli zamanlardayız arkadaşlar. Biraz daha sabredelim. Sonrasında da inşallah sabır acıdır ama meyvesi tatlıdır diyelim. Gerçekten çok sıkıldık, çok yorulduk, çok gayret gösterdik. Bazen istediğimiz sonuçları elde edemedik. Ama inşallah en iyi sınavımız bu seneki Y K S olacak ve çok güzel sonuçlar elde edeceğiz. Günün sözüne baktığımızda David Wiscott diyor ki, en sonunda başarısız olanlar sadece denemeyen kişilerdir. Yani denememiz gerekiyor arkadaşlar. Zaten biz de bu yüzden sizlere diyoruz ki vazgeçmeyin. Sürekli olarak soru çözün, sürekli olarak deneme çözün. Denemelerdeki yanlışlarınızdan vazgeçmeyin diyoruz. Sizler de inşallah vazgeçmeyeceksiniz ve bu sene bu işi bitireceksiniz. Günün yorumuna baktığımızda Şeyma Yavaş diyor ki, bu arada günün yorumunda dilci arkadaşlardan çok sert eleştiriler aldık. Adeta kılıçla kesmişler kafamızı ama olsun, onları çok seviyoruz. Dilciler için yorumda değil, direkt video göndereceğiz arkadaşlar. Hemen Boğaziçi Üniversitesi'nden, Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nden dil uzmanı arkadaşlarımızdan bilgiler aldık. Derece almış öğrencilerden bilgiler aldık. Onlara özel bir video hazırlıyoruz. Bunu da burada söz olarak veriyorum. Bu sene gitmek isteyenler, işte, bu sene gitmek isteyenler bilmiyorum, isteyenler sayısalcıyım ama hepinizi ilgilendiren sorular lütfen beğenin demiş. Başlayalım. A Y T madde, bu ne ya, kafe latte gibi. A Y T matematikte, pardon çok özür dilerim. Ben de şaka yapmak istedim ama olmadı. A Y T madde aşağı yukarı yirmi net yapıyorum. Kesin sayısalcı bu arkadaşımız. otuz üstüne çıkması için son tekrar artı deneme yeterli olur mu? T Y T ve A Y T çözer misiniz canlı yayında? Arkadaşlar canlı yayınlarımız başladı. Biliyorsunuz T Y T A Y T son tekrar kampımız başladı. Son derece değerli. Zaten dünkü matematik yayınımız adeta şovdu. Bugünkü biyoloji son tekrarımız da harika olacak, eminiz. Şimdi burada şunu söylemek istiyorum. Ee, A Y T matematikte aşağı yukarı yirmi net yapıyorum. otuz üstüne çıkması için yapman gereken şey şu. Tabii ki önüne, bu tabii T Y T sınavları ama Ö S Y M'nin sorularını alacaksın. Geçen sene Ö S Y M'nin bu seneki konularla alakalı sorduğu sorulara bakacaksın. Yani bu sene türev integral limit yok. O zaman neler var? Fonksiyonlar var. Neler var? Trigonometri var. Bunlara bir bakacaksın. Diyeceksin kardeşim ben bunlardan hangilerini yapabilirim? Bunlardan eksik olduğu da kapatabileceğim açıklar hangileri diyeceksin. Bu konuda arkadaşlarına destek alabilirsin. Mutlaka ya bak şu konuyu hızlı bir şekilde artırabilirsin diyebilirler. Veyahut da başladığın ama tam anlamıyla bitiremediğin konular varsa onları bitir. Ne demek istiyorum yani? Bir konu vardır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on soru çözdüğünde o konu, o soru yani on çeşit soru çözdüğünde o konuyu tamamlayacaksındır. Sen konuya başlamışsındır. Birinci soru tipini, ikinci soru tipini, üçüncü soru tipini görmüşsündür. Ama sonra zor gelmiştir, vazgeçmişsindir. Belki de dört, beş, altıncı ve yedinci soru tiplerini görsen sınavda da bu yedi soru tipinden bir tanesi gelirse doğru yapacaksın. Ha, sınavda bunlardan biri de gelebilir. O durumda kaçırma ihtimalin var ama yine de şansını denemelisin. Sabah en geç kaçta kalkmalıyız? Arkadaşlar bunu söylemiştik zaten. Biyolojik saatinizi sabah erken kalkmaya alıştırmalısınız. Yani erken kalkan işine şeker katar aşına. Erken kalkan yol alır diyoruz ve sizler de şimdiden erken kalkmaya alıştırın kendinizi. Dolayısıyla En geç sınav saati yani saat sekiz buçuk dokuzda çoktan uyanmış olmanız lazım. Uyanmaktan kastım yeni uyanmış değil yani böyle masanın başında olmanız lazım. Her gün bir deneme çözüyorsak P vitamini izledikten sonra paragraf ve problem çözmeye gerek var mı? Arkadaşlar her gün bir deneme çözüyorsanız P vitamini izledikten sonra paragraf ve problem çözmeye gerek yok. Ama P vitamininde yanlışlarınız çıktıysa veyahut da atıyorum paragrafta denemede yanlışlarınız çıktıysa kendinize takviye olarak birazcık soru çözebilirsiniz. Ee, bir de P vitamini kitabınız varsa oradan da soru takviyesi yapabilirsiniz, deneme takviyesi yapabilirsiniz. T Y T Sosyal'de en önemli kısa konuları söyler misiniz? E, sıfırsak ne çalışalım? Biraz hızlı yazmış Şeyma. O sıkıntı yok. Şimdi burada size göstereyim arkadaşlar. T Y T Sözel, Sözel'de iki bin on dokuz sınavına baktığımızda ve iki bin on sekiz sınavına baktığımızda çok ilginç çekici, ilgi çekici bir şey var. İki sınavda da aynı şeyi sormaya gayret göstermişler. Hemen açıyorum bakın. Mesela tarihten başlıyorum. Tarihte ilk soru Hunlar. Burada da ilk soru Hunlar. A kitapçı için söylüyorum. İkinci soru Gazneli Mahmut. İkinci soru Gazneli Mahmut. Üçüncü soru Osmanlı. Üçüncü soru Osmanlı. Yani hani Gazneli Mahmut'tan başka bir şey mi yok? Var. Karahanlar var, Selçuklar ama Gazneli Mahmut'u sormuş. Hunlardan başka bir şey yok mu? Var. Göktürkler var, Uygurlar var ama Hunları sormuş. Dolayısıyla biz bu üç başlıkta Osmanlı, İslamiyet öncesi Türkler ve Gazneli Mahmut, İslamiyet'ten etkilenen Türkler kısmında, tarih kısmında mutlaka soru gelebileceğini düşünüyoruz. Buraya mutlaka bakın, zaten bunlar çok kolay. Yani şunu söylemek istiyorum tarih dersi için. Öncelikle İslamiyet öncesi Türk devletlerinden bu üçünü, Hunlar, Göktürkler, Uygurlar süper öğrenin. Zaten kısa bir konu. Sıkı çalışırsanız seçeneklerden de gidip yapabilirsiniz inşallah. İslamiyet öncesi Türk devletlerine, Karahanlar, Gaznelilere bakın ve ardından da Selçuklara bakın. Bu üçüne dikkat edin. Yani önemleri soruyorlar. Osmanlı'daki önemli kelimeler tımar, iltizam, mültezim, işte ne bileyim ikta, başka, gerçi o Selçuklularda ama başka ne olabilir? Başka neler söyleyebiliriz? Hemen söyleyelim, aklımıza gelsin. İşte e, hoşgörü politikası yani istimalet politikası. Buna benzer temel kavramlara bir bakın. Onları aklınıza yerleştirin bir. Ve inkılap tarihi. İnkılap tarihi esasında kolay arkadaşlar. İnkılap tarihi çok net üç başlık altına dolaşıyor. Milli bağımsızlık, milli egemenlik, milli birlik ve beraberlik, bir de dördüncüsü laiklik ve çağdaşlaşma. Bütün bunların etrafında olan olayları bilirseniz, yani meclisin açılması milli bağımsız, şey milli egemenlik, Kurtuluş Savaşı milli bağımsızlık. Buna benzer ifadeleri bilirseniz inkılaptaki bu iki soruyu da yaparsınız. Coğrafyaya baktığımızda ise mutlaka dünya haritalı soru geliyor. Dünya haritalarına bakın. Nerede neler yaşanıyor bunu iyi bilin. Bak her sene iklim haritası, dünya haritası geliyor. Bazen dağlarını soruyor, bazen iklimini soruyor. Nüfustan her sene soru geliyor. Dolayısıyla nüfus, nüfus, nüfus kolay bir konu. Nüfusa çalışın. Bir de tabii ki yine bu işte hidrografya, biyocoğrafya, siyasi coğrafya gibi temel bir konu var. Oraya da bakabilirsiniz. Eğer vaktiniz olursa iklim konusuna da bakabilirsiniz. Zaten beşer soru geliyor. Bunlar fix olarak çıktığını görüyoruz net bir şekilde baktığımızda. Felsefede zaten bilgiye dayalı felsefe terimleri videomuzu izleyin. Felsefe tekrarımızı izleyin ve çıkmış sorulara baktığınızda netlerinizi artırabilirsiniz. Bir gün T Y T, bir gün A Y T, her gün son tekrar videoları, deneme analizi, son on yıl çıkmış A Y T soruları çözmeye çalışıyorum. Bunlar sınava kadar yeterli mi? Bence yanlış yaptığın konuda Israrcı ol. Son on yılın haricindeki sorulara da bakmaya çalış. Bu da çok iyi gözüküyor. Burada çok verimli çalışırsan iyi bir sonuç elde edersin Şeyma. Ama eğer diyelim ki X konusu, bilemiyorum artık, fizikte, kimyada, biyoloji, matematik, geometri ya da işte tarih, coğrafya. O konuda sürekli olarak bunları yapmana rağmen yanlış yapıyorsan bir de lütfen son on yılın biraz daha gerisine de gidebilirsin. Burada da biraz takviye yapabilirsin. Çukurova Üniversitesi'ni tanıtmıştık. yirmi beş günde A Y T'yi ne kadar artırabiliriz? yirmi beş günde A Y T'de on net artış yapabilirsiniz arkadaşlar. E, sayısalcılar için söylüyorum. Belki de altı yedi net de olabilir. Bu durumunuza bağlı. Eğer çok yukarılardaysanız artık fazla artıramazsınız zaten. Bu arada ayna denemelerinize bayıldım. Ö S Y M ile tam uyumlu. Hemen madem bayıldın hemen gösterelim ayna denemelerimizi. Hem eşit ağırlık, şey, hem A Y T'de hem de T Y T'de gerçekten de sınavdaki soruları yakalamak için bir deneme hazırladık. İnşallah faydalı olmuştur. Teşekkür etmiş. Biz de ona teşekkür ediyoruz. Gün Üniversitesi'ne baktığımızda Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi Türkiye'deki bütün üniversiteler gibi tüm imkanlara sahip. Yani e, dil eğitiminizi aldığınızda özel sektörde, akademik kariyer yaptığınızda bütün üniversitelerimizde, K P S S'ye çalışıp sınavda çok iyi yaptığınızda yine aynı şekilde K P D S puanınızla birlikte devletin üst düzey memurluklarında rahatlıkla bu üniversitenin bölümlerinden iş bulabiliyorsunuz. Zaten üniversite öğretmez, öğrenmeyi öğretir. Orada da çok güzel kendinizi geliştirebilirsiniz. İstanbul'a yakın olmasa bence çok çok büyük bir avantaj. Tekirdağ'ın iklimi de zaten süper. Ödüllü soru yorumlarınızı bekliyoruz. Sıkı sıkıya çalıştığınızı biliyoruz. Hadi bakalım, son tekrar kampımızın tek bir hedefi var. Size bu sene sınavı çok güzel geçirtmek. Sizler de zaten sıkı sıkıya çalışıyorsunuz ve çok güzel geçecek. Hadi bakalım.